Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elimizdeki esere iyi bir başlangıç olarak İbnül Kayyım rahmehullah bizleri alıp cennet bahçelerine götürüyor. Cennet ve cennetin o yüce makamı hakkında varid olanları hep beraber okuyalım. İbnül Kayyım bizi cennetin sahip olduğu o geniş sahaya götürmek suretiyle Allah'ın cennetlikler için hazırlamış olduğu huriler, mezid günü eşi, benzeri, dengi bulunmamaktan münezzeh, aziz ve hamid olan Rabbinin görülmesi ki cennet nimetlerinin en büyüğüdür. Nimetlerin vasıflarını, güzelliklerini anlatmakta. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Korkuyla ve umutla Rablerine yalvarmak üzere vücutları yataklardan uzak kalır ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar saklandığını hiç kimse bilemez. Secde Suresi 16-17. Ayetler. Şöyle bir düşün. Allah kullarının gizleyerek kıldıkları gece namazlarına karşılık hiçbir kimsenin bile bilemeyeceği gizli mükafatla nasıl ödüllendirilecek kim bilir. Gece namazına kalktıkları sırada yataklarından hissettikleri endişe, korku ve ızdıraba karşılık cennette göz nuru, nimetlerle kim bilir nasıl mukabelede bulunacak. Sahihanda Ebu Hurayra radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah salih kullarım için hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın kalbinden geçmeyen şeyler hazırladı buyurdu. Allah'ın kitabında da bunun şahit. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar saklandığını hiç kimse bilemez. Secde Suresi 17. ayetidir. Aynı rivayetin yine Sahihinde yer alan bir diğer lafzı da şu şekildedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah salih kulları için ahiret azığı olmak üzere hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ve hiçbir insanın kalbinden dahi geçmeyen şeyler hazırladım buyuruyor dedi ve ardından şu ayeti okudu. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar saklandığını hiç kimse bilemez. Secde 17. Hadisin Buhari'de yer alan bazı tarihlerinde Ebu Hurayra radıyallahu anhu dilerseniz yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar saklandığı hiç kimse bilemez. Secde 17 ayetini okuyunuz diyor. Sahih Müslim'de bir hadiste Sehil bin Sa'd Es-Sadi radıyallahu anh şöyle anlatmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir mecliste Bir mecliste bulundum. O mecliste cenneti sonuna kadar vasfetti. Sonra sözü bitince orada hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ve hiçbir insanın kalbinden dahi geçmeyen şeyler vardır buyurdu. Ardından da şu ayeti okudu. Korkuyla ve umutla Rablerine yalvarmak üzere vücutları yataklarından uzak kalır ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar saklandığını hiç kimse bilemez. Secde 16-17 ayeti. Ebu Hurayra radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Cennette sizden birinizin yayı kadarlık bir yer güneşin üzerine doğduğu ya da battığı her şeyden daha hayırlıdır. Şayet cennet bu derece üstünlük ve şerefe sahip olmasaydı ve Allah'ın rızası karşılığında yine cennetten başkası istenilmeseydi, bu bile şeref ve fazilet olarak cennet için yeterli olurdu. Nitekim Sünen-i Ebu Davud'da Cabir radıyallahu anh tarafından rivayet edilen hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah rızası karşılığında cennetten başkası istenilmez buyurmaktadır. İbn Abbas radıyallahu anhuma tarafından rivayet edilen bir hadiste de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır. Allah adın cennetini yarattığında içerisinde hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın kalbinden dahi geçmeyen şeyler de yarattı. Sonra adın cennetine konuş dedi. O da müminler umduklarına nail olmuşlar. Müminin 1. ayetini dedi. Sahih Buhari'de Sahl bin Sad radıyallahu anh şöyle anlatmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cennette bir kırbacın kapladığı kadar bir yer dünyadan ve içindekilerden daha hayırlıdır dediğini duydum. Ebu Hurayra radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Cennette sizden birinizin kırbacı kadarlık bir yer gökle yer arasındakilerden daha hayırlıdır. Bu rivayet Buhari ve Müslim'in şartlarına uygundur. Davud bin Amr bin Sad bin Ebu Vakkas babasından, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şu hadisi rivayet eder. Şayet de cennette bulunan nimetlerden tek bir tırnağın taşıyabildiği kadarı görünseydi, <coughs> o derece az bir miktar için dahi göylerin ve yerin dört bir tarafı süslenirdi. Cennet ehlinden olan bir kimse dünya halkına görünüp teşrif etse ve bilezikleri görünse güneş ışığı onun yanında sönük kalırdı. Tıpkı güneş ışığının yıldızlarınkini bastırması gibi. Yüce Allah'ın kendi eliyle ağaçlandırdığı, sevdiklerine yerleşmesi için bir yurt kıldığı, rahmeti, ikramı ve rızalığıyla doldurduğu nimetlerini büyük kurtuluş mülkünü en büyük mülk olarak nitelendiği Her yanına her türlü hayrı yerleştirdiği, ayıbın, afetin ve eksikliğin her türünden arındırdığı bir diyarın değeri neyle ve nasıl ölçülebilir ki? Arazisini ve toprağını merak ediyorsan misk ve zaferandır. Tavanını, çatısını merak ediyorsan Rahman'ın arşıdır. Yer döşemelerini merak ediyorsan en lüks, en kaliteli misktendir. Nehirlerindeki taşları merak ediyorsan inci ve mücevherdir. Binalarını merak ediyorsan bir gümüş bir altın tuğladan inşa edilmiştir. Ağaçlarını merak ediyorsan gövdeleri altın ve gümüştendir. Orada odundan, tahtadan ağaç bulamazsın. Meyvelerini merak ediyorsan her biri büyük bir testi misali kaymaktan daha yumuşak, baldan daha tatlıdır. Yapraklarını merak ediyorsan olabilecek en ince ve muhteşem özellikteki elbiseden daha da güzeldir. Irmaklarını merak ediyorsan tadında hiçbir değişmenin olmadığı süt ırmakları, içenlere lezzet veren şarap ırmakları ve süzme bal ırmakları vardır. Cennetliklerin yiyeceklerini merak ediyorsan beğendikleri meyveler ve canlarının çektiği kuş etleridir. İçeceklerini merak ediyorsan tensim, zencefil ve kafurdur. Kullandıkları kapları merak ediyorsan billur berraklığından altın ve gümüşten yapılmadır. Cennet kapılarının genişliğini merak ediyorsan ardına kadar açıkken genişliği yürüyerek 40 yılda ancak kat edilmektedir. Öyle bir gün gelecek ki bu kadar genişlikte dahi müthiş bir izdiham yaşanacak. Cennet ağaçlarındaki yaprakların rüzgardan kıpırdanışını merak ediyorsan dinleyeni hafifleten bir müzik gibi rahatlık verir. Cennetteki gölgeleri merak ediyorsan orada tek bir ağacın gölgesini süratli ve azimli bir süvari 100 sene gitse yine de kat edemez. Cennetin çadırlarını, kubbelerini merak ediyorsan bir tek çadır 60 mil uzunluğunda içi oyuk bir inciden yapılmıştır. Köşklerini ve saraylarını merak ediyorsan üst üste yerleştirilmiş ve altlarından ırmaklar akan odalardan oluşur. Yüksekliğini merak ediyorsan gözlerin küçükle görebildikleri ufukta doğan ya da batan göy cisimlerine bakman kafidir. Cennetliklerin giysilerini merak ediyorsan ipek ve altındandır. Minderlerini, yataklarını merak ediyorsan en üst mekanlara döşenmiş ve örtüleri atlastan dokunmuştur. Koltuklarını merak ediyorsan üzerleri altın düğmelerle süslü kubbe şekline sokulmuş örtülerle kaplı yataklardır. Üzerlerinde hiçbir açıklık ve gelik bulunmaz.
Cennet ehlinin yüzlerini ve güzelliklerini merak ediyorsan, ay nasılsa öyledir. Yaşlarını merak ediyorsan, insanlığın atası Adem Aleyhisselam suretinde 33 yaşındadırlar. Neler dinlediklerini merak ediyorsan, eşleri olan hurilerin söylediği şarkıları dinlerler. Bundan daha da üstün meleklerin ve peygamberlerin sesidir. Bunlardan da daha üstün konumda dinledikleri şey Rablerinin kendilerine olan hitabıdır. Üzerlerine binerek birbirlerini ziyarette kullandıkları bineklerini merak ediyorsan, güçlü, hafif ve hızlı develerdir. Bu binekler Yüce Allah'ın iznine bağlı olarak sahiplerini istedikleri yere götürürler. Süslerini, takılarını merak ediyorsan, altından yapılma bilezikler ve başlarına giydikleri incili taslardır. Hizmetkarlarını merak ediyorsan, saklı inciler misali ebedileştirilmiş çocuklardır. Eşlerinin sevgilerini merak ediyorsan, tüm uzuvlarından gençlik iksirini dolaştığı birbirine akran genç yaştaki kızlardır. Elma gibi al, gül gibi kırmızı yanaklar, nar gibi göğüsler, inci gibi dizilmiş dişler, incik narın beller, yüzleri o kadar güzeldir ki gördüğünde güneş bile kayıp gider. Gülümsediklerinde dişleri arasında sanki şimşekler parıldar. Sevgilisine kavuştuğu an güneşle ayın kavuşmasına benzer. Sevgilisiyle yaptığı sohbet birbirine tutkun iki sevgilinin muhabbeti gibidir. Sevgilisiyle kucaklaştığında iki filizin birbirine dolaştığını sanırsın. İnsan cila ustasının parlattığı aynada kendini gördüğü gibi hurinin yanağında da kendi yüzünü görür. Bacakları o derece hoş ve güzeldir ki kemiklerinin iliğini etinin üzerinden dahi görülebilir. Ne cildi ne kemiği ne de giydiği elbisesi o iliğin görünmesine engel olamaz. Bir huri dünyaya görünmüş olsa bütün yer ve göy arasını hoş kokular kaplardı. Tüm mahlukat tehlil, tekbir ve tasbihatta bulunarak dile gelirdi. Gözler kamaşır ve o huriden başkasını görmez olurdu. Güneş diğer yıldızların ışığına nasıl bastırıyorsa, hurinin güzelliği ve parlaklığı da güneşin ışığını geride bırakırdı. Yeryüzünde bulunanlar hay ve kayyum olan Yüce Allah'a iman ederlerdi. Hurinin başındaki örtüsü dünyada ve dünyadaki her şeyden daha hayırlıdır. İnsanın hurisine kavuşması bütün emellerinden daha değerlidir. Daha bir haz vericidir. Asırların akıp gitmesi hurinin güzelliğine güzellik katar, zamanın uzaması sevgi ve kavuşma arzusunu daha da kamçılar. Huriler gebelikten, hayız ve nifastan uzaktırlar. Ağızdan ve burundan akıntılardan, büyük ve küçük abdestten ve diğer pisliklerden arı duru hale getirilmişler. Gençlikleri geçici değildir. Elbiseleri eskimez, güzellikleri eskilmez. Hurilere kavuşmaktan dolayı Bıkkınlık duyulmaz. Gözleri yalnızca kocalarına odaklanmıştır. Kendi eşlerinden başkasında gözleri yoktur. Kocalarının gözü de yalnızca onlar üzerindedir. Çünkü huriler emel ve arzuların zirvesini oluştururlar. Hurinin yüzüne baksa içini sevinç kaplar, emretse itaat eder. Yanında bulunmadığı anlarda kocasıyla alakalı ne varsa muhafaza eder. Hurinin yanındayken insan arzu ve emniyetin en üst noktasındadır. Onlara daha önce ne bir insanın ne de bir cinin eli değmiş değildir. İnsan huriye her bakışında kalbi sururla dolar, kendisiyle her konuştuğunda sanki kulaklarına inci taneleri doluşur. Huri çıka geldiğinde cennet sarayı ve odaları nurla dolar. Hurilerin yaşlarını merak ediyorsan hepsi birbirine denk, akran gençlerdir. Güzelliklerini merak ediyorsan güneşe ve aya bak. Göz güzelliklerini merak ediyorsan olabilecek en güzel şekilde arı duru bir beyazlığın ortasında simsiyah bir göz bebeğine sahipler. Boylarını merak ediyorsan güzellik abidesi selviler gibidirler. Göğüslerini merak ediyorsan birer tomurcuk misali en latif nar meyvesine benzerler. Renklerini merak ediyorsan yakut ve mercanı andırırlar. Ahlaklarını öğrenmek istiyorsan en iyi, en hayırlı özelliklere sahiptirler. Hem beden güzelliğine hem de huy güzelliğine sahiptirler. Hem iç hem dış güzelliğiyle bezenmişler. Nefislere huzur, bakanlara sevinç yaşatırlar. Keçim güzelliklerini ve bundan duyulan lezzeti merak ediyorsan, huriler kocalarına besledikleri sevgiyi ve aşkı en güzel şekilde canlılık ve ruh sahibi davranışlarıyla gösteren eşlerdir. Eşinin yüzüne gülümsemesiyle cenneti aydınlatan kadının kocasıyla olan geçim güzelliğine ne denilebilir ki? Bir saraydan diğerine keçtiği sırada yörüngesinde dönen güneşi gördüğünün sanırdım. Eşiyle birlikte oturup sohbet edişi ne kadar tatlıdır. Elini beline dolaması, kucaklaşması ne kadar haz verir insana. Sakınan Müslümanı öldürmese de hurinin sohbeti sihir gibidir. Uzun uzadıya konuşsa bile keşke kısa kesmese denir. Söylediği nağmeler gönle ve kulağa ne kadar da lezzet verir. Yakınlaşıp sokularak kendisinden faydalandırmasından duyulan hazzı anlatmaya kelimeler yetmez. Kondurduğu öpücüklerden daha tatlı bir şey yoktur. Eşini muradına erdirse bundan daha hoş, daha lezzetli bir şey gösterilemez. Evet, mezit gününün ne olduğunu, aziz ve hamid olan Allah'ın ziyaretini, dengi ve benzeri bulunmaktan münezzeh olan yüzünün öğle vaktindeki güneş gibi, dolunay gecesindeki ay gibi görülmesini merak ediyorsan ki bu konuda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen rivayetler mütevatirdir. Cerir, Suhayb, Enes, Ebu Hurayra, Ebu Musa ve Ebu Said radıyallahu anhumun Rivayet olarak Sahih Sünen ve müsnedlerinde yer almaktadır. Evet, tüm bunları merak ediyorsan şu münadinin sesine kulak ver. Ey cennet ehli! Rabbiniz Allah sizi kendisini ziyaret etmek üzere davet ediyor. Haydi ziyarete. Bu çağrı üzerine cennet ehli işittik ve itaat ettik derler ve hızlıca aşkla, şevkle yerlerinden kalkarlar. Buluşma yeri olarak belirlenmiş olan geniş vadiye gelirler. O vadide toplanırlar. Davetçi onlardan hiçbirini geride bırakmaz. Rab kürsüsünün getirilmesini emreder ve kürsü getirilip yerleştirilerek hazırlanır. Daha sonra cennet ehli için de nurdan, inciden, zümrütten, altından ve gümüşten minberler kurulur. Cennet ehlinin en alt derecede bulunanları aralarında düşük seviyeli kimselerin bulunduğunu söylemekten haya ederiz. Misk tümsekleri üzerine otururlar ve kendilerinden yukarıdaki kürsü sahiplerini daha muhteşem atiyeler içinde olarak görmezler. En sonunda hepsinin yerleri belli olup oturunca münadi şöyle seslenir. Ey cennet ehli, Allah Celle Celaluhu'nun size bir sözü var. Cennet ehli, o da nedir? Rabbimiz bizim yüzümüzü ağartmadı mı? Terazilerimizi verdiği sevaplarla ağırlaştırmadı mı? Cehennemden uzaklaştırıp cennete sokmadı mı derler. Tam o sırada cennetin şerefine aydınlandığı bir nur parlar. Başlarını kaldırdıklarından görürler ki yüceler yücesi, Cebbar, isimleri mukaddes olan Allah üzerlerinden kendilerine görünerek teşrif buyurur ve şöyle seslenir. Ey cennet ehli, selam size. Allah Celle Celaluhu'nun bu selamlanması olabilecek en güzel karşılıkla yanıtlanır. Allah'ım, selam sensin, selamın kaynağı da sensin. Ey celal ve ikram sahibi, sen yüceler yücesisin. Allah gülerek kendilerine tecelli eder, görünür ve şöyle buyurur. Ey cennet ehli, cennetlikler Allah'tan ilk söz olarak şunu duyarlar. Bizzat görmeden, duymadan, gıyaben bana itaat eden kullarım nerede? İşte bugün mezit günüdür. Cennet ehli tek bir ağızdan biz razıyız, sen de razı ol derler. Allah Celle Celaluhu, ey cennet ehli, ben sizden razı olmasaydım cennete yerleştirmezdim. Bugün mezid günüdür, dileyin ne dilerseniz diye seslenir. Cennet ehli yine hep bir ağızdan bize yüzünü göster de bakalım derler. Yüce Allah engelleri, örtüleri kaldırır, onlara görünür. Öyle bir nura gark olurlar ki Yüce Allah yanmamalarını takdir buyurmasaydı yanarlardı. O mecliste Allah'ın konuşmadığı hiç kimse kalmaz. Öyle ki Allah dünyada iken yapmış olduğu vefasızlıklara kendisine hatırlatarak ey falan der. Şunları yaptığın günü hatırlıyor musun? Bu soruya muhatap olan kul Ya Rab der. Beni bağışlamadın mı ki? Allah elbette elbette bağışladım. Zaten bu makamına da benim bağışlamam sayesinde kavuştun der.
Bu konuşmayı dinleme şerefine eren kulaklar ne büyük bir lezzet tatmışlar. Ahiret yurdunda o mübarek yüze bakabilme bahtiyarlığına nail olan ebrar için ne muhteşem bir sevinçtir. Boş elle ortada kala kalmak ise ne büyük bir zillettir. Yüzler vardır ki o gün ışıl ışıl parıldayacaktır. Rablerine bakacaklardır. Yüzler de vardır ki o gün buruşacaktır. Kendilerinin bel kemiklerini kıran bir felakete uğratılacağını sezeceklerdir. Kıyamet suresi 22-25 ayeti. Haydi, haydi adın cennetlerine, ilk konağın orası, yurdun orası. Fakat bizler düşman ellerinde esiriz. Kurtulup vatan.